Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Şimdi sizinle eşitlik durumunu e, konuşacağız, öğreneceğiz. Eşitlik durumu ne demek? E, şimdi Alya'ya da anlatayım. Alya da ilk defa öğrenecek böyle bir şeyi. Alya, düşün bakalım. Şimdi biz hep birlikte markete gittik.
Hı.
Alya, Bulut, sen, ben. Tamam mı? Babamız yokmuş yanımızda.
Tamam.
Üçümüz markete gittik. Marketten alışveriş yaptık. Ama şimdi hani poşet almak da istemiyoruz ya, hani doğaya zarar olduğu için.
Hı.
Poşet almadık, elimizde taşıyoruz aldıklarımızı. Benim elim kolum doldu. Ondan sonra size dedim ki bana yardım eder misiniz? Siz de ederiz dediniz. Ondan sonra süt e, kutularını verdim size. Şimdi sen dedin ki ben e, şöyle taşıyacağım anne. Bir eline üç tane kutuyu aldın. Üç tane süt kutusunu aldın. Öbür eline de bir tane aldın. Tamam mı? Bir elinde üç kutu, diğer elinde bir kutu. Tamam. Bulut'a verdim. Bulut da, ona da dört tane verdim. Bulut da iki tane bir elinde, iki tane bir elinde tuttu. Tamam mı?
O da dört.
İki kutu bir elinde, iki kutu bir elinde. Şimdi ben ikinize de dört kutu vermiş oldum, değil mi? Bak ne oldu? Sen bir elinde üç kutu, bir elinde, bir elinde de tek kutu taşıdın. Bunu sallaya sallaya geldin. <laughs> Bulut da iki kutu iki kutu taşıdı. Şimdi ikiniz de dört kutuyu farklı şekillerde taşıdınız.
Evet.
Ama sonuç olarak ikinizde de dört kutu var. Değil mi? üç ile biri toplayalım. dört. iki ile ikiyi toplayalım. O da dört. O zaman ikinizin elindeki süt kutusu da aynı değil mi?
Aynı.
İşte biz buna eşitlik diyoruz. Çocuklar biz iki tarafta da, bakın şu ortada eşittir işareti var. İki tarafta da farklı sayılarla farklı işlemler yapılabilir. Ama sonuçları eğer aynıysa ne yapıyoruz? Ortada eşitlik işaretini kullanıyoruz. Bakın ben size şimdi başka örnekler vereceğim. Mesela on iki ile üçü topladım. Eşitliğin bu tarafında da e, onla bir şey topladım ama ne?
Ne?
Ne? Gel bul bakalım. Ne yapacağız? Ne yapacaksın? Şöyle geç, baban da görebilsin.
Yani bunu kaç yapmamız gerekiyor? Kaç yap?
Şimdi bunu bulmak için ne yapman lazım senin?
Ne yapmam lazım?
Ne yapman lazım? <laughs> Önce bu eşitliğin kaç çıkacağını bilmen lazım, değil mi?
Evet.
Yani aslında işlem şu.
Verilmeyeni bulma gibi. Toplama işleminde verilmeyeni bulma.
Verilmiyor mu?
Ama e, verilmeyeni bulma için burayı bilmemiz gerekiyor çocuklar. Değil mi? E burayı bilemiyoruz biz şimdi. Nasıl yapacağız o zaman bu işlemi?
Ne yapacağız?
Olur mu? Biliriz. Çünkü dedik ki bu tarafla bu taraf birbirine eşittir. E bu tarafla bu taraf da birbirine eşit. Bak bu işlemin sonucuyla bu işlemin sonucu aynı ya.
Hı? Nasıl ya?
E dedik ya eşitlik var iki tarafta da diye.
Ha, on.
Ya.
Yani bunun sonucu bulmak için bu, bu da on.
Hayır aşkım. Bak şimdi dur. Şimdi biz buranın sonucunu bulursak, on iki ile üçü toplarsak, topla bakalım.
on iki ile üç, on iki, on üç, on dört, on beş.
on ikinin üstüne üç ekle. on beş. Bunun sonucunu bulduk. E neydi? Burası on beş ise burası da on beş yapması gerekmiyor mu?
Evet.
Yani burası da on beş yapmayacak mıymış?
Evet.
Şurası. E o zaman onla bu kutuyu topladığımızda on beş yapmayacak mıymış?
He, yani şimdi kolay işe gitti.
Anladın. Ya.
Bunda da verilmeyin toplama yapacağım.
Evet. Anladın mı şimdi? Neymiş? Buradakinin sonucu. Şimdi buradakilerin ikisi de verilmiş. Bu işlemin sonucunu bulabiliriz. E, bu işlemin sonucu aynı zamanda bu işlemin sonucu demek.
Evet.
Bu işlemin sonucunu biliyoruz artık. onla neyi toplarsak on beş yapar biliyoruz. Neyi toplarsak on beş yapar? ondan on beşe kadar say.
Beş tabii ki de.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kaçla toplamam gerekiyormuş? beş ile. Ya da verilmeyen toplananı bulurken ne yapıyorduk? on beşten onu çıkarıyorduk. Yine beş çıkar. Başka bir işlem sorayım sana. Ne olsun bu sefer de? yirmi bir ile neyi toplarsam
O. Ya.
hmm, kaç olsun? on sekiz ile e, altı olsun.
He. Şimdi ben yine senin dediğin gibi yapacağım.
Ne yapacaksın şimdi? Yap bakalım.
Mesela buradaki sonucu bulacağım.
Aferin sana. Hadi on sekiz ile altıyı topla.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
yirmi dört. O zaman yirmi bir ile bu karenin toplamı kaç yapacakmış? yirmi dört.
yirmi dört. Şimdi verilmeyen toplama.
Şimdi ben bunu neye çevirmiş oldum? Verilmeyeni bulma. Toplama işleminde verilmeyeni bulmaya çevirdim. Peki yirmi bir ile neyi toplarsak yirmi dört yapar?
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. üç toplarsak.
üç.
Yani bunun, bunun sonucu da böyle olur.
Evet. Başka bir soru sorayım. Ee,
Ben bu işi <laughs> bayağı beğendim.
Peki.
Oh.
İşlemlere dikkat et lütfen.
Hmm. Şimdi ben bunu bulmak için buradaki şeyin toplamını yapacağım.
Topla bakalım.
bir milyon otuz mu olur?
Zaten zihinden toplayabiliriz.
otuz.
Sıfırları görmeyiz. iki ile biri toplarız. üç yapar. Sonradan sıfırı ekleriz. otuz. Bunu zihinden topluyoruz. Peki. otuz yediden ay üç yazmışım.
Ne otuz yedi? <laughs>
otuz yediden neyi çıkarırsam otuz yapar. Çıkanı bulacağız.
Çıkar. Bu çıkarma işlemi mi?
Bu çıkarma işlemi bak.
Hmm. Şimdi ee, ne yapacaktık?
otuz yediden neyi çıkarırsam otuz yapar.
He tamam.
Sen bunu bilmiyorsun ama ben bunu sana anlatmadım.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz. Yani yediyi yediyi çıkarırsak otuz yapar.
Aferin. Ben Alya'ya bu konuyu anlatmadım çocuklar. Ee, çıkarma işleminde verilmeyeni bulmayı size anlattım. Ee, video çektim ama onda Alya'yı sokmamıştım. Kafası karışır henüz o birinci sınıf diye. Ama o kendisi geriye saymayla buldu. Aferin ona. <laughs> Yeni bir yöntem. Kendine göre yöntemini buldu. otuz yediden otuza kadar geriye doğru saydı. Arada kaç tane olması gerektiğini buldu. Evet, bu da bir yöntem.
E ben hep öyle yapıyorum.
<laughs> Ama normalde bunun işlemi şudur. Eksilenden fark çıkarılır. Dünkü çektiğim videoda anlattım bunu. Çıkanı bulmak için eksilenden fark çıkarılır. Ya da birbirine yakın sayılarsa aynı gibi geriye sayarak da yapabilirsiniz tabii. yediden sıfır çıktı yedi. üçten üç çıktı sıfır, yani yedi. Evet, burası yedi olmalı anne. Aferin sana. <laughs>
Hı.
Bir tane daha yapalım. Son olsun.
Tamam.
Başka yapmaya gerek yok artık.
Eğlenceli bir konuymuş bu da anne.
Yani iki tarafı da, yani burada anlaman gereken ne biliyor musun? İşlemlerin, eşitliğin iki tarafındaki işleminde çıkacağı sonuç aynı. Ona göre hangi tarafta bilmediğim sayı varsa o sayıyı rahatlıkla bulabilirim. Ee, seksen beşten on beşi çıkarıyorum. altmış üç ile neyi toplarsam sonucu aynı olur.
Şimdi e, yine bunu bunu yap. Bunu topla çıkarma işlemi yapacağım.
Burada ikisi de verildiğine göre önce bu işlemi yapacaksın.
Şimdi <laughs>
Evet, seksen beşten on beş çıkaracağız.
tamam. E, beş ile beş on eder.
Çıkarma.
He. beşten beş çıkarırsak sıfır olur.
sıfır. sekizden bir çıkardık.
yedi.
yedi.
Yani yetmiş. O zaman bunu e,
altmış üç ile Çocuklar, tersten yazdık sanki değil mi? Olsun, hiçbir şey değişmez. Ben bunu düzden size anlayacağınız şekilde de yazayım. Ne demek bu? altmış üç ile neyi toplarsam yetmiş yazar. Ha, böyle çıktı diye kafanız karışmasın.
He.
Gene de bunun sonucu bu olacak demektir, tamam mı?
Şimdi
altmış üçe neyi toplarsan yetmiş yapar, onu bul.
altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş.
Yine yedi. <laughs>
Anladım.
Bir de yazmıyor. Evet. Sonucumuz yedi. Neymiş? Eşitliğin iki tarafı da birbirine eşit çıkacağına göre biz verilmeyeni rahatlıkla buluruz. Verilenlerle sonucumuzu buluruz. Bu sonuç aynı zamanda bu taraftaki işlemimizin sonucu. O zaman bu taraftaki işlemin sonucu da yetmiş ise ben verilmeyeni rahatlıkla bulurum. Evet çocuklar, bol bol alıştırma yapın. Çok eğlenceli. Bo- bulmaca. Yine bulmaca. Matematiğin her şeyi bulmaca. Kolay gelsin size. Görüşmek üzere.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.